23 yılı geride bıraktık bugün. Aslında şöyle bir karar almıştım. Tek başıma gelip gitmek, kimseyle buraya gelip gideceğimizi paylaşmamak. Yani öyle öyle istemiştim. Ama başaramadım onu. Sadece bir şeyi hatırlatmak gerekiyor sanıyorum. Necip Hablemitoğlu laik Türkiye Cumhuriyeti'ne ve Atatürk'ün ilke devrimlerine inanan ve sadece bunun için mücadele eden biriydi. Kendi konumu, bilgisi ve alanı çerçevesinde bunu sürdürdü her zaman. Türkiye'de hak edilmeyen çok fazla kayıp var. Özellikle de cinayet işleniyor. Başka türlü cinayetler de var ama siyasi cinayetler bu ülkenin ayıbı. Çok da uzun yıllara dayanan bir geçmişi var. Dava sürecine gelişimiz, dava sürecimiz her biri Türkiye'nin şu anki yargı diyeyim, yani yargısına diyeyim, Türkiye'nin şu anki yargısına. O herkes anlayacaktır sanırım. Son derece uygun ve o şekilde de yürüdü, yürütüldü. En ufak bir bilgi talebimiz bile gelmesi, karşılanması çok uzun sürüyor. Öyle makbul ölümlerle makbul olmayan ölümler arasında yaşadığımız bir yer burası. Sonrasında geride kalanlar çok fazla mücadele ediyor ya da edemiyor. Biz hangi gruptayız inanın onu da artık bilmiyorum. Sadece ben kendisini sevgiyle, saygıyla anıyorum. Gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Hatırlatmamıza katkıda bulundunuz. Size de teşekkür ederim. Sağ olun.